Herkese selamlar. Bugün sizlere doğa harikası bir yer olan Heraklia'dan sesleniyorum. Muğla Milas'ın Kapıkırı bölgesindeyiz. Arkamda gördüğünüz yer Bafa Gölü. Bafa Gölü eskiden Ege Denizi'ne bağlı olan fakat daha sonrasında Menderes'in taşıdığı alüvyonlardan dolayı denizle olan bağlantısı kopmuş bir büyük göldür. Bölgede daha önce de Roma döneminden Bizans dönemine kadar bir sürü medeniyet yaşamış. Eski tarihi bir liman kentidir fakat ticari olarak çok ün yapamamış ve e, ticari ününü Milet ve Priene kaptırmıştır. Buraya geldik. Buraya her geldiğimde ben buranın doğası beni ve atmosferi acayip şekilde büyülüyor. Çok güzel bir yer. Ege'nin Kapadokya'sı diyebiliriz. Ee, burada da size bir yer de tanıtacağım. Güzel bir, mantıklı bir tarla tanıtmaya geldim aslında ama öncelikle size bu bölgeyi tanıtmak istedim. Arkamda gördüğünüz yangın söndürme uçağı da burada bir tatbikat aşamasında kaza geçirmiş ve onu karaya çekmişlerdir. İsterseniz önce bölgeyi tanıtalım. Bölgeden sonra da size bahsedeceğim o güzel tarlaya birlikte gidelim. İyi seyirler.